Arkadaşlar merhaba. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün Arena of Valor'da tek elle oyun kazanmaya çalışacağım. Ben gayet zor olacağını düşünüyorum ve tabletle oynuyorum aynı zamanda ve tabletle beraber tek elle oynamak gerçekten çok zor olacak büyük ihtimal. Eğer siz de Arena of Valor oynamak istiyorsanız açıklamadaki linkten Arena of Valor'ı indirip oyun oynayabilirsiniz ve ayrıca da beni de desteklemiş olursunuz açıklamadaki linkten oyunu indirerek. Şimdiden tek el kullanmaya başlayacağım. Arena of Valor'a Ejder Krallığı keşfi diye bir şey gelmiş ve bu etkinlik sayesinde bedava karakter gibi çok güzel ödüller kazanabiliyorsunuz. Burada Ejder Krallığı keşfine gelip bakın burada çok güzel bir menü var ve bu menüden görevleri yaparak, günlük görevleri yaparak falan çok güzel ödüller kazanabiliyorsunuz. O yüzden buraya kesinlikle göz atmayı unutmayın. Ben şimdi tek elle ne oynayabilirim? Şimdiden tek elle oynamaya başlıyorum, düşünüyorum. Dereceli gireceğim hatta yine de. Plat 1 oldum, elmasa çok yakınım. Tek elle kolay oynayabileceğim bir karakter bence Telannas. Telannas'ı çok kolay oynayabileceğimi düşünüyorum. Çok kolay da demeyeyim bu arada. Masaya koyup oynamam daha mantıklı olur herhalde. Yani bu şekilde tutarsam bence oynayamam. O yüzden masaya koyacağım. Ve elimle şöyle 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 yapacağım. Elimi de olabildiğince yukarıda tutmaya çalışacağım. Arada bir el değiştirebilirim. Hani bazen sağ elimle oynarım, bazen sol elimle oynarım. Ama böyle sırayla kullanmam. Değiştiririm direkt. Anlatabildim mi? Bir tane elim hep yukarıda olsun. Diğer elimi kullanırım böyle fıt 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 fıt. Harbi diğer elimi nereye koyacağım? Kullanmadım. Neyse. Telannas. Hadi gidelim. Bir anda iki elimle oynayacaktım az kalsın. Tamam, masaya koydum bunu. Sol elimle oynayacağım önce. Sağ elimi de sokacağım galiba. Güçlendirmeyi alalım ve yukarı nereye gitmem gerekiyor benim? Bir saniye. Ben nereye gideceğim? Ben yukarı gideceğim değil mi? Bir yerlere gidiyoruz, hadi bakalım. Saldırı hızı alayım. Ne oldu? Market açıldı. Çok zor böyle oynamak. Beynim çalışmıyor. Buraya geleceğim. Şunu açacağım ve şöyle vuracağım. Oğlum çok iyiyim lan. Ben çözdüm bu oyunu. Şuna verdim. İttirdim. Sanki böyle ilk defa böyle bir oyun oynuyormuş gibiyim ha. Çok iyi. Oturdum mu burada vuruyorum. Mükemmel bir karakter seçimi yaptım bence. Şöyle. Çok iyiyiz lan. Devam devam devam. Şunu öldürdük bu arada. Oha, kalkanı çok var bunun. Çok iyi. Bir tane daha vurdum, öldü. Çok iyi çok iyi. Bir kill aldık. Şöyle. Alırım ki ben seni. Nasıl sıçrayacağım? Nasıl sıçrayacağım? Sıçradım. Hayır. Hayır, öldüremedim. Bir vuruşluk canı kalmıştı. Hayır ya. İki elle oynasaydım ben onu öldürmüştüm. Dua etsin kolsuz oynuyorum. Çok zor ama gerçekten beyin yoruyor bu arada. Yani bende olmayan bir şey bu. Çok daha zor oluyor benim için. Gelin bakayım, sağ elime geçiyorum bu arada. Böyle daha rahat oynarım gibi hissettim. Evet net daha rahat oynarım. Şöyle parmaklarımı açarak oynuyorum ki. Aynı anda bak böyle yapabiliyorum. Koşarak tıklayabiliyorum. Biraz garip oluyor ama. Lan yardım etsene. George. Hop. Aa, bir daha geldi. Bir daha gel. Bir geldi. Bir geldi. Kaç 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 kaç. Şuraya şunu atayım. Yardım etmek için yaptım onu da pek işe yaramadı galiba. Galiba pek işe yaramadı benim ultim de. Aha, burada biri var. Nereye gidiyorsun lan? Valheim nereye gidiyor? Valheim beni öldürmeye geliyormuş.
Düşündüğümden daha zor oluyor böyle oynamak. Çünkü beynimin tüm şeylerini, hücrelerime, tüm şeylerime, zekamı şeye vermeye çalışıyorum. Sadece tek elimi kullanıp tek elimle karakterimi kontrol etmeye veriyorum. Hiç böyle ne yaptığımı düşünmeden oynuyorum. Yani sıkıntı olan bu. Hiç sorun değil bak. İki killimiz var, iki kere öldük, bir asistimiz var. Bence gayet iyiyiz şu anda. Aha, burada olay var. Önce şunu yapacağım. Iskalayacağım böyle. Sonra vuracağım. Vurmaya devam. Vurmaya devam. Açtım bunu. Nasıl öldün? Ne oldu? Biz o oyunu kaybettik bu arada net. Şöyle şunları. Git lan. Git. Ben base'e gidiyorum. <laughs> Ben base'e gidiyorum, sıkıntı olacak yoksa. Acaba şey hile olur mu? Tableti böyle tutsam. Şöyle oynasam. Böyle oynasam hiç tek tek el sayılır mı? Hani böyle sırf full böyle yere bakmayayım diye dedim de. Boş ver. Vazgeçtim. Hile olarak sayacağım. Yukarıda biraz bizi tokatladılar bu arada. Aha. Çok iyi. Şu Valhein'a attım ultiyi kafasına. Çok iyi. Şunu da öldüreceğim. Öldüremedim. Aha. Helal lan, biri beni kurtardı. Oraya gitmeyeyim, vazgeçtim, vazgeçtim, vazgeçtim. Bir an gaza gelip oraya da gidecektim. Orada biri kaçtı çünkü bir canla. Onu öldürmeye gidecektim, sonra vazgeçtim. Çok mantıklı bir hamle olacağını düşünmedim. Aa dur, şunu kullanacağım. Evet, böylelikle tabletim şu an çok havalı. Oha, çok iyi bir şey yaptım lan. Ama göremiyorsunuz. Bakın böyle tablet standı yaptım. Bu normalde benim Elgato Stream Deck'in standı. Bunu tablet standı olarak kullanıyorum. Mükemmel oldu. Ben bunu hayatımda her gün kullanacağım galiba. Ne oldu lan? Kendiliğinden ilerliyor bu. Ben bir şey yapmıyorum. Çok iyi. Kola ihtiyacım kalmadı. Tek el artı beynimle oynuyorum. Beynimle hareket ettiriyorum şu anda. İleri git, ileri git, ileri git. Dur, dur, dur artık. Durmadı, durmadı. Dur, dur, dur. Dur. Ben durdurayım. Eyvah, şu support'u çok iyi bu arada ya. Çok güçlü bir support bu yani, sıkıntı. Helal lan. Benimki de iyi de. Şu adam çok tank. Şu support'u öldürürsek gerisi kolay. Elimi götürüyordum az kalsın. Bir türlü öldüremedik. Vur şu Valhein'a. Hepsine vur. Benim canım bitti. Helal lan sana. Helal be reis be. O tabletim düşüyor. Heh, sıkıntı yok. Benim supportum kendini feda etti benim için. Değil mi o? Adam vardı. Aa, kaçıyor. Kaç, kaç, kaç. Neyse kaçtı, yapacak bir şey yok. Ben şurayı vurayım da minyonları ittireyim. Minyon kaçırsın ADC. Aa, sen gitmiyorsun ha. Ben kaşınıyorum gibi hissediyorum bu arada. Evet, kaşındım. Ya. Yenilemeye bastım da oğlum ben çok kaşındım ya. Aç gözlülük yaptım. Öldürebilirim sandım da. Baksana adam hala base atmadı ve takılıyor burada. Hasar falan yemiyor. Çok güçlü. Nasıl kendi kendine hareket ettirdim acaba? Bir daha deneyeceğim. İleri! Koridora git. Uf, olmuyor. Az önce nasıl yaptım acaba? Beynimi kullanarak karakterimi hareket ettirdim. Çok iyiydi. Kolumu değiştireceğim. Diğeri ağrıdı. Şimdi burada ne yapabilirim? Şimdi sol elimle oynarken sağ taraftaki tuşlara basmak birazcık zor oluyor ama bir şekilde hallediyorum. Bir şekilde hallettik gerçekten.
Çok iyi. Seni de öldürdü. Oğlum çok iyi gidiyoruz bu arada. Tek elle galiba daha iyi oynuyorum iki elle oynadığım zamanlardan. Aşağıdan oyun bitiyor. Ben bunu alayım hemen. Çok iyi. Ben bir gezeyim, yardıma falan gideyim ya. Sıkıntı. Aa, bizimkiler buraya gelmiş. Şöyle yaparsam. Şuna vur, şuna vur. Yanlış kişiye vuruyorsun. Vur şuna. Helal. Hep diğer elimi kullanasım geliyor bazı durumlarda. Aha vur. Bu benim olsun. Lütfen ben alayım bunu. İşte bu. Çok iyi. 6 kilim oldu. Ben bayağı iyi gidiyorum bu arada. Güçlendim. Bir yerden sonra zaten Tel'Annas çok fazla ve hızlı vuruyor. Hareket etmeye bile gerek kalmayacak yani. Kritiği çok iyi oluyor çünkü. Birazcık da ormanda kasılayım. Aha şuraya gideyim. Ha, öldürdüler bile. Maviyi alsam ayıp olur mu diyecektim. Şu Valhein'i alsam daha iyi olur gibi. Kaçma kaçma kaçma. Eyvah kaç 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 kaç. Şöyle yapalım. Oo, olay var. Sıçra. Yok, kaçamam galiba, kaçamıyorum aynen. İhtimal yok. Biraz çekişmeli maç gidiyor ya. Takım arkadaşlarım da taşımıyor. O yüzden kolay bitmiyor maç maalesef. Baksana aşağıdan oyun bitiyor. Bu ne? Benim yardımıma ihtiyaçları var. Geldim. Ulti ıskaladım. Eyvah eyvah, kaç kaç, geri kaç. Geri kaç, el değiştireceğim. Ben sana kaç dedim reis. Beni dinlemen gerekiyordu. Ya tek el kullanınca dümdüz tıklıyorum ya. Hep yanlış karaktere aim alıyor. Tanka nişan alıyor Tel'Annas. ADC'ye veya diğer daha kırılganlara vurmam gerekiyor. Vuramıyorum. Otomatik nişan alıyor yanlış karakterlere. Kilimi erken açtım, koşamadım. Çok zor. Durmak yok, devam. Yukarı gel. Ulti attım kafasına. Helal. Kill aldım. Beni ilgilendirmez. Ben görevimi yaptım. Killimi aldım. Aşağıdan bir şey basmışlar. Şu ejder miydi neydi? Onu basmışlar. Sıkıntı. Beynimi kullanarak keşke hareket edebilsem. Harbi ya, çok iyi olurdu. Tek kolla daha iyi oynardım gerçekten. Ben şu aşağıdakini durdurayım o zaman. En kolay ben durdururum galiba. Birazcık da altın kasmış oluruz. Minyonlarım gelirse iyi olur. Süper, tamam. Ben bunu aldım arkadaşlar. Ben yine görevimi yaptım. Güzel de altın kazandım bundan. Sonra şu ortayı ittireyim. Oha, benim takım 4 kill aldı. Karşıdan 4 kişi aldılar. Benim takım oyunu bitirdi galiba. Ben de takımı korudum ama aşağıya korudum ben de. Ben de iş yaptım yani. Şimdi ortayı ittiriyorum ve oyunu bitireceğiz. Ama onlar bitirmiş zaten. Onlar bitiriyor zaten oyunu. Beni bekleyin. Şuraya ulti atsam. Hayır. Şuraya kaç. Buradan vur şöyle. Bak nasıl hasar veriyorum, görüyor musunuz beni duvar arkasından? Duvar arkasından makine gibiyim. Ben makine gibiyim duvar arkasından. Dur, yanlış şeye vurdum. Aha. Onu da oğlum ben çok iyi oynadım orayı. Ben bu arada mükemmel oynadım. Muazzam oynadım. Tek elle ondan daha iyi oynayamazdım bu arada. Hani bu şey. Bu en iyisi. Hani bundan başkası yok. Bundan daha iyisi yok. Oha. Vuramadım. Heh, seni de öldürelim. Şöyle çok iyiyiz ya. Çok iyi takım. Kazandık değil mi? Bitir bitir oyunu. Vur vur. Çok iyi.
Tek elle kazandım. İşte bu. Ve güzel de oynadığımı düşünüyorum bu arada. Bazı yerlerde sıçmış olabilir ama oyunun sonunda mükemmel bir plays yaptım bence. Duvar arkasına geçtim diye ok attım. Çok iyiydi. Plat birim. Elmas olacağım bu arada. Bakın bir oyun daha kazanırsam galiba elmas oluyorum. Bence gayet iyiydi. Umarım siz de videoyu beğenmişsinizdir. Eğer Arena of Valor'ı indirmek istiyorsanız açıklamadaki linkten oyunu indirebilirsiniz. Öpüyorum sizi. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.